Evet, bu hesaptaki ilk dungeon'ımız. Hem dungeon'ı tamamlayıp kendimize birkaç tane güzel item toplayabilmek adına yüksek level adamlar denk geldi lobiye. Bizim için iyi bir şey. Ha, hepimiz aynı level olsak daha keyifli olur tabii ki. Ama şu aşamada çok da dert değil zaten hani. Bunlarla beraber seri seri tamamlarız. Buradaki dediğim gibi asıl amacım hem XP almak hem de hızlı hızlı dungeon'ı tamamlayıp item alabilmek buradan. Adamın arkasından kovalayacağım sürekli. Onlar zaten iki tane yüksek levelimiz var. Bunlar yeterince bize damage sağlayacaktır. Da adam gibi taksam mı? Gerek de yok ya. Aslında bir hata yaptım. Keşke Faction'daki görevi alsaydım. Bak benim hatam. Faction görevini alsaydım çok daha güzel olurdu. Hem Expedition görevini yapmış olurduk Faction'ın. Hem de bir yandan Dungeon'ı yapmış olurdum. Neyse, sıkıntı yok. İlla ki yine Dungeon'ı yapacak birilerini buluruz. Onları bulduğumuzda onlarla beraber yaparız. Ay, yaratık da orada gelip bana dalıyor ya, kafayı yersin. Güzel bakalım. Light Int Focus işime yaramaz. Fire Staff da işime yaramaz. Dur bakalım şuradaki mob nerede? Var mı? Ama buradakini kesmişler. Okey. Ben şöyle kapıya doğru gidelim. Bizimkilerle seri seri keseriz mobları da. Yüksek levellerle yapmanın en güzel avantajı hiç zorlanmıyorsun ya. Ha, gönül isterdi ki 5 kişi kendi arkadaşlarınla yapabil şurayı. Ama malum tek başıma olduğum için böyle bir şansım yok şu aşamada. Ha, ilerleyen zamanlarda dungeon için bir ekip vari bir şeyin olması gerekiyor. O apayrı bir şey. Ama şu anlık öyle bir şey olmadığı için çok da yapabileceğimiz bir şey yok gibi. En azından şu anlık ilk dungeon'ımızı halledip ardından ilerleyen zamanlarda diğer dungeon'larda yavaş yavaş insanları tanışıp insanlarla beraber gitmek güzel olur.
Keselim yaratığımızı. Bu arada diğerleri çok yavaş geliyorlar. Bu 60 levellik adam da benim gibi hızlı hızlı yapıyor dungeon'ı. Çok oyalanmadan. Ama diğerleri çok yavaş yapıyorlar. Nedense bilmiyorum. Ben de güzel vuruyorum bu arada. Hani şöyle yük olurcasına değil de bayağı hızlı hızlı yol göstere göstere yapıyorum yani dungeon'ı. Daha biraz <laughs> daha rahat olsam muhtemelen ölmeyeceğime inansam önden çatır çatır kendim giderim yani. Hadi şuradan çıkıyordum ben. Çok kolay yol varken kendi kendime zorlaştırmaya da çalışıyorum ya yolu. Iron'a mayrına ihtiyacım yok zaten şu aşamada buradaki. Bakalım bir tane rapier çıkmış. İşime yaramaz. Bizimkiler gelene kadar hemen şu elimdekilerden kurtulayım. Sword işime yaramaz. Kafalık işime yaramaz. Hemen hızlı hızlı vuralım moba. Oğlum ben arkandayım. Arkana nasıl işlettin o damage'i sen? Nice. Bunu da kestik. Devam. Diğerlerine de benimle aynı rotada gitmesi. Çok yavaş yapıyorlar ama bu arada dungeon'ı. Normalde onu öyle kesmeye uğraşmayıp direkt şuraya koşmaları gerekiyor bence. Yani en azından ben şey yaparken o şekilde ilerletiyordum sürekli dungeon'ı. Şunu açayım, şuna saldırmaya başlayayım. Bak mesela şu anda neden yani mesela şöyle şöyle kesiyorlar. Direkt vur abi şuna. Niye uğraştırıyorsun kendi kendine? Hı, hı. Mob çıkmaz, bir şey çıkmaz. Rahat rahat ilerlersin. Aynen öyle.
Bak orada bir tane mobu kesmeye uğraşıyor 3 kişi. Vallahi billahi bir tane mobu kesmeye uğraştılar ya. Neyse neyse, yapacak bir şey yok. Takıma her zaman öncülük edecek birileri lazım olur. Hop şurada atlarsın. Bizimkiler gelene kadar hemen ben hızlıca şunu da açayım. Hiç bekleme yapmadan çatır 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 gidelim. Oraya her dungeon'a bak. Her dungeon'a benden bir tane lazım, yemin ediyorum bak. Sıfır ya. Takımı oyalattırmak sıfır. Bak, beni takip eden adam ne kadar akıllı. Gerek yok baba, gerek yok. Boşuna zaman kaybı öteki türlü. Hop. Abi ölmeyelim önden gidiyoruz diye de. Ayrı bir şey. Hop. Çanta düştü. Bakalım neymiş. Life stuff. Pek işime yaramaz. Genel olarak heavy attı nedense. Heavy itemlarla pek işim yok. Da düşmese bile olur yani. Life stuff'la işim yok. Bakalım. Heavy gloves. Heavy light strength veriyor. Giyelim. Perk'ü leş ama en azından iş yapar. Light Constex. Bunu her türlü giyerim. Sağlaştıralım. No. Devam. O yanımızda bir tane çocuk var. Bilmiyor galiba dungeon'ı. 36 levellik olan. Ben şuna bir tane vurayım. Yukarıya çekeyim abi.
Aman dayıcım aman. Sal beni. Güzel. Agro benden gitti. Oo. Aman burada Bremen. Oyun. Güzel. Her ne kadar bir canım da olsa. Oh. Bırak ulan beni. Çok güzel. Şunu da alalım. Şimdi bizimkiler vururken ben gider şuraya yerleştiririm bunu. Ardından çatır çutur keseriz mobları. En temizi. Kral siz şunları bir alın. Ben de o arada şunu açayım. Yani o 60 levelliğin tek başına bile temizliyor olabilmesi lazım zaten bu dungeon'ı. Ki temizler de çok rahat. Onun için dert olmadan ben çatır çatır her şeyi çekebilirim buraya. Çatır çatır vurursun buna. Bunu da açayım. Vurun ulan vurun. Tanka ihtiyacımız yok çok ama bir tane de tankımızın olması çok güzel oldu. Amulet yani düşündürücü bir amulet. Kullanmalı mıyım diye düşündüğüm. Çok da ihtiyacım yok gibi o amulet. Intelligence veriyor çünkü. Ben de kalkaya bakayım. Nice. Hatchet'ımız da 10 level oldu. Şimdi gider ortadaki sandığı da alırım hızlıca. Bunlar şey yaparken hatchet düştü.
Fishes var. Ama lifesteal şu aşamada, gerçi şundaki lifesteal benim ne kadar işime yarıyor? O da bir düşündürücü. Bence o kritikliği almam ve kullanmam daha iyi olabilir. Çünkü hem damage olarak hem de kritik vurmam daha avantajım olacaktır muhtemelen. Vurun aslanlar. Güzel. Aferin yani, hızlı hızlı temizliyor bütün ekip. O güzel bayağı. Böyle boşa zaman kaybetmedik çok fazla. Hop. Güzel. Mobları da kestik. Baba bakayım yani. Intelligence ve Cons veren bow ne kadar kullanılır? Düşündürücü de. Ha, direkt koşalım diyorlar. Olur. Bana uyar. Nick, medium. Medium. Kalk ulan kalk, geldik. Tank onun arkasına bir yatsa hiçbir sıkıntı kalmaz. Kalkanlı işim yok. Daha iyi gibi ya. Ama tankımızın olması ekstra güzel abi. Mob sürekli tankta olduğu için agro bana kaymıyor. Tertemiz. Bu arada şaka maka gerçekten kötü damage atmıyorum ha. Oh! <laughs> Tek yiyeceğimi beklemiyordum. Aha, bizim çocuğu da düşürdü. Bir daha vurdu. Ulan tank hiç akıl etmiyor ya şunu biraz ileri götürmeyi. Thanks diyelim. Bunu açacağım. Bir potumuz gelsin. Potumuzu basalım.
Çatır çatır da alabiliriz arkadan. Mis. Tertemiz. Böylelikle ilk dungeon'ımızı da yapmış olduk. Ne kadar? 15 dakika sürdü. Çok güzel zamanlama. Bu Armin Dungeon görevini şeyle yaptığım için ben iki tane seçenek veriyor ya. Bir solo yapabileceğim, bir de dungeon'a böyle ekiple girebileceğim. Ben normal soloyu yapıyordum. Sonradan fark ettim birini yapınca diğerinin bitirdiğini. Olsun ama. Sıkıntı yok. En azından Armin Dungeon'ı da böylelikle yapıp bitirmiş olduk. Bakalım çıkanlardan üstümüze giyebileceğimiz vesaire bir şey var mı? Bir onu da kontrol edelim. Yani oh, direkt üstüme şey atmış. Bak, görevini oradayken mi çağırmıştım da ben gitti öyle. Anlamadım. Times ne bu? Eldiven çıkmış medium. Yo, heavy. Bow'umuz var. Şu daha iyi gibi sanki. En azından şeyi var. Strength Vicious'lı Hatchet var bir tane. Dex Cons'lu. Şunu giyebilirim. Çünkü ah, bow'u kafama tüküreyim. Bow'u da şey yaptık. Şunu giyebilirim. Doğru, Dex'i az ama fırlatmayı, throwing'i kullanıyorum. Onun için daha çok işime yarar. STR Cons'lu ne bu? Blokladığın zaman Imperial veriyor. Yani kullanacağımı sanmıyorum ama giyersem şeyim kaç oluyor? 100. Yok ya, bendeki daha iyi her türlü. Ayrıca şeyi de düşürmeye gerek yok. Kafalık heavy kullanmam. Focus istiyor. Da focus. Amulet, Intelligence, Focus ayakkabı, Focus chest, Medium kolluk giymem, Lights. Bu ötekine göre daha iyi gibi. Çünkü hem Cons hem Strength'i var hem de Refreshing Ward'u var. Diğerinde Fire Staff şeyi olduğu için direkt değiştirebilirim. Evet, ilk Armin Dungeon'ımızı da böylelikle bitirmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.